Uf. Ya yapamadım ben bu ödevi. Tarihçi de çok kıl be abi. Kesin sözlüde soracak bu soruyu. Ben sana söyleyeyim.
Dur ya, panik olma. Şimdi kütüphaneye gider, zil çalana kadar yaparız. Daha zamanımız var, hadi gel.
Hop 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 hop.
Yasak yasak.
Yasak.
Hadi hadi geçemezsin.
Ne?
Hadi.
Oturun hadi gel.
Duydunuz. Buradan geçemezsiniz.
İşte kalk otur.
Ya çekilin, kütüphaneye gideceğiz. Ya bırak.
Kusura bakmayın. Burası bizim bölgemiz. Geçemezsiniz.
İyi de kütüphaneye gidecek başka yol yok ki.
Ne yapalım? Biz de tuvaleti kullanamıyoruz.
Ya iyi de ödevimizi yapacağız.
Evet bak.
Ay demek ki yapamayacaksınız. Çok yazık.
Gel ya, bırak şunları.
Ne oldu? Şiştiniz mi?
Aman çok komik. Çek çek
Çek çek elini çek çek. Ya vurma elime be. Çek.
Geçiyorsun. Gelme ha. Allah'tan laptopum yanımdaydı da indirdik şu ödevi. Yok oğlum ya yok. Bu kızlar çok fena.
Ya okulun müdürü kadın. Öğretmenlerin 3/4'ü kadın. Çok yalnız kaldık. Hepsi onları tutuyor.
Çocuklar aklınızda bulunsun, kantine de bir sınır çektik.
Aman iyi halt ettiniz.
Ne var oğlum, siz başlattınız.
Yani.
Selim abi, yarınki şiir yarışmasında kurula seçilirseniz benim şiirime oy verin, tamam mı?
Son aşamaya kadar geldin mi? Aferin lan.
Doğru konuşun Monsieur.
Oho.
Karşınızda büyük bir şair duruyor.
Özür dilerim üstad. <laughs>
Rakibin kim?
Yağmur'un sınıfında Pompi, ay yani Pınar var ya, o.
Ezersin sen onu.
Evet.
Ya ama şöyle bir şey var. Şimdi Aşamaya kadar geldi.
Kızlar gelsenize.
Ben de.
Bu yarışmayı asla Emre kazanmamalı. Erkeklerin dilinden kurtulamayız yoksa. Hemen Pınar'ın kazanması için çalışmaya başlamalıyız, tamam?
Evet,
Hadi.
Hadi.
Ne olursa olsun bu yarışmayı kazanmamız lazım. Bizim kızların söylediği gibi duyarsız, duygusuz olmadığımızı kanıtlamamız lazım.
Doğru.
Ve onlara göre çok büyük bir üstünlük sağlayacağız. Şimdi gelin benimle. Hadi siz de gelin. Hadi. Yürü.
Nereye?
Ya dedeciğim, bu artık ölüm kalım meselesi oldu.
Emreciğim olur mu öyle şey? Alt tarafı bir yarışma. Hem son ikiye kalman da büyük bir başarı.
Ya ama baba, eğer Pınar kazanırsa kızların üstünlüğünü kabul etmek durumunda kalacağız.
Pınar da kim?
Son ikiye kalan rakibim. Hani Nana'nın teyzesi Kulina var ya, onun torunu. Ya of, Kulina kesinlikle ona yardım edecek.
Nana? Hı? Onun torunu mu var?
Öz değil. Bir evlatlık edinmişti. Luna adında bir peri.
Yok yok, peri değildi ama peri kızı gibiydi, çok güzel. O onun kızı Pınar, ondan yani öyle ondan.
Neyse. O kadın şiirden falan anlamaz. Yaz oğlum.
Dede, ya bak buraya 2 satır gerekiyor. Ne yazayım?
Ver bakayım. Gözlerin bir ışık seli sanki. Seni çok seviyorum inan ki.
Aman baba, oldu mu ya?
Sen beni dinle oğlum. Yaz bakalım. Buruk bir Mart soğuğu var havada. Ellerim sokak kedileri kadar yalnız.
Vay be. Dede, bu şiirle okuldaki bütün kızları tavlarım vallahi.
<laughs>
Nasıldı dede?
Hangi gezegenden gelmiş bu kız? Hiç gözüm tutmadı.
Bilmiyorum ama birilerinden kaçıyor gibi. Şoker bence onu koruyor.
Aman başımıza yine iş almayalım da. Gorfo, gözünü dört aç. En ufak bir şeyden bile şüphelenirsen hemen bana haber ver.
Tamam.
Hadi git şimdi.
Peki Kulina, savulun, muhbir Gorfo geliyor.
Gorfo!
Şaka yaptım Kulina.
Bunlar delirtecek beni. Ne yaptın şimdi bakalım?
Ya anneanne ya, istediğim gibi etkileyici olmuyor.
Ah dur, bir de beraber bakalım.
Ben birinci olmak istiyorum.
Olacaksın. Emre'ye yardımcı olan o kaba saba dedesinden bir numara çıkmaz. Bak görürsün. Evet. Bak mesela şu dize. Kalbimin dizeyi üzerinde kırık bir sol anahtarısın. Ah.
Vay be, anneanne sende ne cevherler varmış.
Ay sağ ol Pompi. Bak aklıma ne geldi. Ben dünyaya bir gidip bakayım ne yapmışlar. Rakibini yakından takip edeceksin.
Evet anneanne, ben çalışırken sen bir git bak bakalım Emre ne yapmış.
Hı hı. Hı hı.
Neydi ya?
Nana,
Ay Kulina, ödümü kopardın.
ne yaptılar şiir olayını?
Sorma. 3 kuşak 2 satır yazamadılar. Amma da önemliymiş bu yarışma. Anlamadım gitti.
Tayfun yardım etti mi?
Hı hı, evet. Çok romantik bir adam.
Hı.
Hakan bir parça ona çekseydi ne vardı sanki?
Ay neresi romantik? Bana nasıl davrandığını görmedin mi Nana?
Neyse canım, siz de bir daha karşılaşmayı verirsiniz, olur biter. O yokken gelirsin. Ya da ben gelirim ha?
Ay onun yüzünü görmeye hiç meraklı değilim Nanacığım.
Asıl başka bir mesele var.
Hı?
Nereden geldiği belli olmayan bir prenses türedi Şoker'in yanında.
Hı.
Şoker aşık oldum diyor, başka bir şey demiyor. Ben de Pompirikya ile uğraşmaktan kızın soyunu sopunu falan araştıramadım daha.
Hı hı.
Ay şekerim, çocuk da yaparım, kariyer de, lafı çok yanlış bence.
İşte sırf bu yüzden her yerde misafir ve her yerde mülteci.
Sen artık o konularla fışkırtıyor gene onları. Aa, sen adamda ilham da bırakmazsın.
Asıl senin mırıltıların yüzünden benim kafam karışıyor. Zengin uyak yapmaya çalışıyorum, yapamıyorum.
<laughs> Hah.
Yapamıyorum işte.
Emre yattı. Siz hala şiirle mi uğraşıyorsunuz?
Benim uykum geldi. Yatıyorum. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. Senin gözlerin benim memleketim ve sensiz.
İnanamıyorum Hakan. Sen ve şiir.
Ne var yani, ben romantik olamaz mıyım?
Bilmem.
Olurum tabii. Şiir de yazarım. <clears throat> Senin gözlerin benim memleketim. Ne zaman ve ne suçtan sürgün yedim. Senin gözlerin benim memleketim. İşte sırf bu yüzden her yerde misafir, her yerde mülteciyim.
Aslında benim de sana söylemek istediğim şeyler var. Neyse sonra söylerim. Benim şimdi yatmam lazım. İyi geceler.
Buyurun, bir nana klasiği işte. Acaba 12'den sonra canavara falan mı dönüşüyor bu?